Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sina ve bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da paket açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi FIFA Mobile'da devasa bir paket açılımı yapacağız. Ee, şimdi gördüğünüz gibi klasman e, paketleri bu şekilde. Dahası da var. Dahasını da açacağız, açacağız arkadaşlar. En baştan başlayalım bakalım. Ee, üç gümüş veren bu paketimizi açıyoruz. En az üç gümüş veriyormuş bu paketimiz. Ee, bakalım bu paketten neler çıkacak. Altın da çıkabilir, elit de çıkabilir. Bazılarının dehşet şeyler çıkıyor ama bana çok güzel şeyler çıkmıyor genelde. Ee, bakalım iki altın veren bu paketten ne çıkacak? Hunt ve Jane geldi. Bir de e, Hunt olan e, Total, yani haftanın takımı oyuncularından biri. beş gümüş. O üç tane altın verdi. Devam ediyoruz bakalım. iki altınlı e, paketimiz. Bakalım neler çıkacak. O bundan da altın çıktı. üç e, altınlı paketimiz. İnşallah bundan bari güzel bir şey çıkar dileğiyle şöyle açtım. Buradan buradan Holmen ve Putsila geldi e, Türkiye'den. E, bakalım üç altın ve iki atak modu altınlı bu paketimizden neler çıkacak. Oo, Inform Promise çıktı. Promise diye mi okunuyor bilmiyorum ama Promise çıktı. Inform kart çıktı. Haftanın takımı çok güzel, çok güzel, çok güzel. Inform çıktı, bakalım ne kadar edecek o. Bilmiyorum da İnşallah güzel bir şey eder. Haftanın takımına girmiş sonuç olarak. Şuradan açtık. Marcelo, Romagnoli, bir şey çıkmadı. Ee, üç altın ve üç atak modu altını bu paketimizi açıyoruz. Bakalım bundan neler çıkacak arkadaşlar. El Hamdoui, Bedoye, şuradan Cattermole ve Şefer çıktı. Ve e, FIFA şampiyon paketi arkadaşlar. Bunda yanlış hatırlamıyorsam üç elit verecek. O stoper Rodriguez çıktı. Devam ediyoruz bakalım neler çıkacak. Garay çıktı seksen dörtgen ve Jimenez çıktı. Full stoper çıktı. Çok güzel. Stoperler en azından biraz daha para ediyor. E, full e, şey çıktı. Stoper çıktı. Stoper elit. E, bunu şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Rose'un yerine yerleştirelim, plan için ekle diyoruz ve ekledik. Ee, şöyle takımı güncelleştir diyelim ve arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane üç ödülümüzü alıyoruz. Ee, bundan da güzel şeyler çıkar inşallah. Ee, diğerlerini de açacağım, merak etmeyin arkadaşlar.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, inşallah güzel şeyler çıkar dileğiyle. Ee, bu paketimizde gelsin bakalım. Bir seçkin ve üç atak modu altında bu paketimizden bakalım neler çıkacak. Koziello. Ee, şuradan açtım. Banega geldi arkadaşlar. Ever Banega geldi. Bir seçkin vardı. Diğerleri de zaten büyük ihtimal altındır derken altın çıktı zaten. Romagnoli ve Jonathan Soriano. Ee, diğerine geçelim. Diğeri arkadaşlar iki seçkin ve üç atak modu altın veriyor bize. Ee, bakalım bundan neler çıkacak. İnşallah çok güzel oyuncular çıkacak. Dileğiyle Danny ve şuradan açtım. Martin Skrtel çıktı. Ee, Türkiye'den bir oyuncu çıktı. Sağ taraftan açtım. Koulibaly çıktı arkadaşlar. seksen seksen bir pek para etmeyecektir bunlar. Keşke daha ileri çıksa. Ee, bir e, birinci yani efsane bir iki seçkin ve üç atak modu altını veren paketi şöyle açtım. Oo, yine Türkiye'den Rodolfo çıktı bu sefer. Ee, bakalım Jonathan Soriano. Carvajal çıktı. Carvajal biraz para eder ya. Carvajal eder. Bence eder yani. Niye etmesin? Bence gayet para eder. Evet arkadaşlar, şimdi e, en sonuncusu bu paketin hepsi elitle dolu. E, FIFA şampiyon e, klasmanı paketi üç seçkin ve bir atak modu seçkini veriyor bize. Bakalım neler çıkacak. Dileğiyle, dileğiyle derken güzel şeyler çıkmayacak dileğiyle. Şule geldi. Süle. Hamşik geldi. Bailey geldi ve Nacho Monreal geldi. Pek bir şey çıkmadı yani. Güzel bir şey çıkmadı. Ee, daha iyi şeyler çıkabilirdi yani. Daha iyisi çıkabilirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Pascal yumurtası paketi açacağız. Ee, gördüğünüz gibi yüz seksen bin param var. Bunun hepsiyle işte açmaya çalışacağız bakalım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Dileğiyle aldık paketi. Açıyoruz bakalım, inşallah çok güzel şeyler çıkar. Şöyle paketi görüyorsunuz. En sağa kadar getirdim, şimdi soldan açalım. Lescano. Ee, kırmızı yumurta güzel. Yumurta zaten verecekti bize. Ee, yine kırmızı yumurta. Sarı versin ya. Sarı daha çok, daha hızlı şey oluyor. Nedir? Bitiyor. elli beş tane gerekiyor çünkü. Daha hızlı bitiyor arkadaşlar. Bradley. Abi elit vermiyor bu. Sarı yumurta. Buradan bakalım verecek mi bize? Ee, inşallah verir ya. Buradan bari versin bir tane. Şöyle e, sağdan açtım. Kırmızı sepet verdi. M iki ve mavi yumurta verdi. Ee, bunu ne Courtois'ı kullanabiliyoruz? Sanchez'e kullanıyoruz bir de. Onun dışında başka bir şey kullanamıyoruz. Ee, bir tane daha açalım bakalım. Bir tane daha açalım. Ee, Bakalım bundan neler çıkacak arkadaşlar. Ee, şöyle kırmızı yumurta buradan açtım. Yine kırmızı yumurta. Angeleri. Oo, Barzagli geldi. Barzagli geldi, gayet iyi oldu arkadaşlar. Evet, e, buradan full altın geldi. Bakalım buradan ne gelecek? Yumurtalar geldi. Yumurtaları kullanacağız. Barzagli gelmesi iyi oldu. Kırmızı sepet geldi yine arkadaşlar. İki tane kırmızı sepet oldu toplam. Ee, şimdi planlara bir bakalım bakalım. Ee, burada bizim kullanacağımız şeyler e, bu şekil. Bakalım, yerleştirelim şunları. Kırmızı yumurtayı yerleştirdik. Sarı yumurtayı yerleştirdik. Yeşil de yerleştirelim. Bir tane varmış zaten. Toplam dört tane de mavi yumurta oldu arkadaşlar. Şöyle buralara da bakalım. Ee, program ustası falan filan. Pascal sepeti takası. Bunu veriyoruz. Bir tane daha sepet alıyoruz. Ee, bir tane sepet alıyoruz. O, e, bu sepeti bir de Courtois yerine kullanabiliyoruz doksan dört yapmak için. Ee, ben Courtois'ya uğraşamam yani. O iş zor biraz. Ee, şu şeyleri yaparım yani. Sarı yumurta takası, kırmızı yumurta takası, yeşil yumurta takası ve mavi yumurta takası yaparım arkadaşlar. Sanchez'leri görüyorsunuz. Ee, doksan altı gen Alexis Sanchez ve doksan sekiz gen Alexis Sanchez. Ee, bunlar cidden zor ya. Ben bunları yapamam. Bunlar için bayağı para vermek gerekiyor. Arkadaşlar bu arada e, size altın yumurta fişi çıkarsa e, E A böyle bir şey getirmiş. İstediğiniz bir oyuncuyu doksan dokuz gene yükseltebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Çıkarsa, ki çıkacağını düşünmüyorum ama yani bende o şans yoktur. Belki size çıkar ama e, toplam on kişiye verilecekmiş arkadaşlar. E, on tane varmış. on tanesi çıkarsa E A'ye mesaj atıyorsunuz. Onlar da size oyuncu veriyor. Evet arkadaşlar, bir tane daha paket açalım. E, Paskalya yumurtası paketi. E, bakalım bundan güzel şeyler çıkar dileğiyle şuradan açtım. Oo, Godin geldi. Godin gelmesi güzel oldu. Godin cidden iyi oldu. E, parayı kurtardık gibi, yani tahminen parayı, e, paketin parasını kurtarmışızdır diye düşünüyorum. Full yumurta çıktı şu an. E, Rafinha, Jonathan Viera, Bojan Krkic, Mikel Rico ve e, yeşil yumurta. E, Godin gelmesi iyi oldu cidden. Godin gelmesi cidden iyi oldu. En azından parayı çıkardık. E, ben genelde zarar yapıyorum. Yine zarar yaptım galiba yani. Çok bir kar yaptığımı düşünmüyorum ben kendi adıma. Godin'le karşılaştırayım. Barzagli sanki e, hız olarak kurtarıyor. Hız benim için önemli. O yüzden Barzagli kalsın arkadaşlar. E, sol beke de zaten Danny Rose gelecek. E, son duruma bakalım bakalım. Son durumumuza bir bakalım. Ee, gördüğünüz gibi mavi yumurta takısını yap, e, yerleştirdik bunları. Yeşil yumurtayı da yerleştirdik. Kırmızı yumurta zaten gelmemiş bu, bu pakette ve sarı yumurta da gelmemiş arkadaşlar.
Ee, ben bunu tamamlarım gibi geliyor. İnşallah tamamlarım. Etkinliklerini daha hiç yapmadım. Yapacağım. Ee, sonra sizlerle belki bu, e, planı tamamlarız ve açılımında yaparız arkadaşlar. Ee, sinir taktiği gelebilir, haberiniz olsun. Videoya ne kadar çok like gelirse ona göre sinir taktiği de gelecek arkadaşlar. Ee, üç beş güne içinde gelir yani sinir taktiği de, haberiniz olsun. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları yaptık. Ee, şimdi bir tane daha paket açacağız. İsterseniz ona geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, son olarak haftanın takımı paket açılımı yapalım diyorum. Ee, bu paketle de Pascal'ı almayacağız. Haftanın takımı alacağız arkadaşlar. Haftanın takımı paketi. İnşallah bunda, e, güzel bir form kart verir bize.
Aga vallahi bugün şanslıyım.
İnşallah, e, güzel oyuncular
Ama bilmiyorum yani.
Yanlış paket açıyorsun.
gelir dileğiyle. Bu paketi açalım bakalım.
Ciddi misin? Harbi
Ee, bana genelde, e, güzel şeyler çıkmaz ama
Aga açma aç.
Açma aç.
şuradan açtım.
Genelde yanlış da açarsan açtığında güzel şeyler çıkar dedim, çıkmayacak ama.
Al Soma geldi. Sako, Deron, e, Van der Heyden geldi ya. Adama bak ya. Bunu mu veriyorsun bana FIFA?
Aga ne yaptın sen ya?
Bunu mu veriyorsun?
Aga yanlış paket açtım bak, burada yetmiş beş bin var.
Neyse. Ee, arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Burada yetmiş beş bin bak.
Sizler için bol bol paket açılımı yaptım bu videoda.
Eyvah ciddi misin?
Ee, videoya like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Yapma be ya.
Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.